Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün meşhur kurabiye tarifiyle geldim. Hani var ya böyle kat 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 katları sayılan kurabiye. İşte onu yapıyoruz. Dokusuyla, lezzetiyle inanılmaz güzel bir kurabiye. Lafı fazla uzatmıyorum. Hemen yapımına başlıyorum. 2 tane yumurtayı şöyle kaseme alıyorum. Yarım çay bardağı 50 mililitre süt. 1 yemek kaşığı şeker. Hamurun içine fazla şeker koymuyoruz çünkü her katın arasına şeker koyacağız. 1 paket vanilya. 1 çay kaşığı da instant maya. 150 gram da erittiğim tereyağını ilave ediyorum. 3 su bardağı un, 2,5 su bardağı kadarını koyuyorum. Şöyle yarım su bardağını ayırıyorum. Onu yavaş yavaş ilave edeceğim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. 3 su bardağı unumuzu aldı. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur. Şimdi ne yapıyorum? Üzerini kapatacağım ve yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz yarım saat dinlendi. Biraz un serpiyorum yapışmaması için. Şöyle hamuru elimizle güzelce bastırıyoruz. Biraz da üzerini unluyorum. Ve merdane ile açıyorum. Şimdi de bir su bardağına yakın şekeri alıyorum. Yarısına şöyle şekeri serpiştiriyorum. Ve diğer yarısını da üzerine kapatıyorum. Şöyle parmak uçlarımla bastırıyorum. Çünkü yine merdane ile açacağız. Rahat açılabilmesi için iyice bastırın. Yarısına yine toz şeker koyuyorum ve yine katlayacağım. Yine katlıyoruz. Ve tekrar şöyle elimizle bastırıyoruz. Dediğim gibi şekerin iyice yapışması lazım. Yoksa hamuru güzel rahat açamazsınız. Şöyle merdane ile de bastırıyorum. Ve tekrar açıyorum. Yine şeker. Şimdi son kez yapıyorum. 4 kere katlamış olduk.
Şimdi yine açacağım biraz. Şimdi en üstüne de bir yemek kaşığı kadar, şöyle tepeleme bir yemek kaşığı kadar şekerim var. Üzerine de çok azıcık tarçın koyuyorum şöyle kaşığın ucuyla. Ve karıştırıyorum. Üstüne de şöyle tarçınlı şekerden serpiştiriyorum. Tarçın sevmiyorsanız sadece şeker de yapabilirsiniz. Şimdi fırınımızı önceden ısıtmamız gerekiyor. Onun için gidiyorum. Alt üst ayarda. Böyle 170 derecede olacak. 170-175 derecede. Fırın ısınırken kurabiyemize şekil verebiliriz. Ben böyle bir kesici kullanıyorum. Şöyle şekilli kesiciler var ya, bıçakla da yapabilirsiniz tabii. Öncelikle kenarlarını şöyle hafiften alayım. Orada da iz olsun. Tam ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi de şöyle uzun çubuklar yapacağım. Şimdi pişirme kağıdı serdiğim tepsime koyabilirim. Bakın katlarını şimdiden bile görebiliyorsunuz. Ve şimdi fırına gidecek ve bir güzel pembeleşene kadar kızaracak. Bu arada bunun gibi bir sürü tarif daha görmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Bugün sizinle ilk defa tanışmış olabiliriz. O yüzden abone olun. Abone olurken ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Abone ol butonunun yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler verdiğim zaman hemen size haber gelecek. Figen yeni bir video paylaştı diyecek. Siz de bir güzel izleyebileceksiniz. Yorumlarınızı da bana yazabileceksiniz. Haydi fırına gidelim. Kurabiyeler fırından çıktı ve mis gibi kokuyorlar. Bakar mısınız ne kadar güzel pembeleştiler ve kat kat da kabardılar. Buyurun bakalım dokusu nasıl olmuş? Kat kat kabarmış, üzeri güzel, kıtır kıtır şekerli, mis kokulu harika kurabiyeler. İçi ise muhteşem. Bakar mısınız güzelliğe? Bu güzel kurabiyeler evden eksik olmayacak. Bir tek kötü tarafı var. Çok fazla yediriyor. Yedikçe yediriyor. Aman dikkat diyorum. Yine böyle güzel, değişik, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.